Ya da beni evlat kralım. Çıkarsana bunu. Aa, halamın köprüsü.
Halamın.
Oo,
Hadi Juliet.
Su oraya bastı çok.
Ne?
Halama çok bastı su.
Neden?
Öyle işte.
Juliet hadi oyuna devam. Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Merhaba, hepinizi yakaladım habersiz.
Arkadaşlar merhaba.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Hep kavga ediyorsunuz bakıyorum.
Oyun oynuyoruz.
Bir türlü ne oynayacağınıza karar veremediniz.
E sonra balık oynayacağız.
O, o İstanbul Boğaz Köprüsü kimindi?
Benim halamım.
İstanbul Boğaz Köprüsü halanın köprüsü mü?
Hı hı.
Ne olmuş halanın köprüsüne peki?
Su bastı.
Su mu bastı? Nereye?
Evet, aynı bununki gibi.
Yola.
Aynı bununki gibi.
Hmm. Nereye su basmış anlamadım ben ya.
Yere.
Yere.
Yere su basar mı kızım yere? Nasıl su basar?
Nasıl görmüyor musun?
He?
Yağmur yağmış, su basmış.
Kimi?
Bir kez de benim şey, benim bir kez
Evet. Şey, söyleyeyim mi nereye bastı?
Nereye su basmış?
Aa, güneş ağlıyor.
O anaokuluma çok basmıştı. Biz de yukarıda oturmuştuk.
Yukarıda. Nerede yukarıda oturmuştunuz?
Benim iki kat var okulumun.
Okulun.
Anaokulda.
He.
Oraya ba- su basmıştı çok.
Su nasıl basıyor oraya öyle?
Bak, çok yağmur yağdığı için öyle basabiliyor bazen su.
Peki o İstanbul Boğaz Köprüsü, demin televizyonda gördüğün İstanbul Boğaz Köprüsü kimin köprüsü?
Benim halamım.
<laughs> Evet arkadaşlar, İstanbul Boğaz Köprüsü Juliet'in halasının arkadaşlar.
Kaç kez söyleyeyim?
Osman abi duyuyor musun Osman abi?
Osman abi merhaba.
Osman abi bir şey diyecek misin? Ya Osman abi tanıyor musun?
Ne? Evet tanıyorum.
Kim Osman abi?
E, videolarından erkek. Değil mi?
<laughs> Evet. Ne?
Erkek. Erkeklerden biri.
Evet. Ne?
Zaten bizde çok erkek var, çok kız var.
Nerede? Okulda tabii, değil mi?
Hayır, videoya.
Videolarda.
Video kızları, video erkekleri.
Bir, bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Saçma oldu.
Saçma <laughs> oldu evet, bence de.
Bir şey söyleyebilirim. Benim okulda, şimdi okul.
Hı hı.
Gidiyorum altı yaşında olduğum için.